Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 15-30 Ağustos arasına özel şöyle genel bir kahve bakımı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Bu ara çok sık maalesef ki video çekemiyorum. Bunun farkındayım. Hem zamanım olmuyor hem de açıkçası biraz motivasyon olarak düştüm sevgili akrepler. Çünkü videolarım izlendiği kadar beğeni ve yorum almıyor. O yüzden sizlerden ricam, videomdan bir şeyler buluyorsanız kendi hayatınıza dair lütfen videomu beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ve yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere iki tane birden gelmiş mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Dediğim gibi gelen kartları fal yorumumdan sonra siz sevgili akrepler için yorumlayacağım. Son kartımızı da çektik. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişiselde sadece tarot açılımları yapıyorum. Bunun altını özellikle çiziyorum. Ben de baktırmak istiyorum diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz sevgili akrepler. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Anlayan arkadaşlar lütfen şöyle bir göz atsın. Bir fikir sahibi olsun. Sonrasında her zaman olduğu gibi ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. 15-30 Ağustos arasında özel genel bir kahve falı olsun niyetiyle kapatmıştım. Herkes gördüyse yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Şimdi biraz böyle yoğun bir süreç olabilir sizin için ama bu yoğunluk böyle can sıkıntılı bir yoğunluk değil. Yani hani bazen böyle çok yoğun oluruz ama aynı zamanda da işte çok bu durumdan şikayetçi oluruz. Öyle bir yoğunluktan bir kere bahsetmiyorum. Keyif alacağınız bir yoğunluk var. Belki bir tatil hazırlığı, belki bir düğün var, davet var, oranın hazırlığı, gelen giden, belki sizin gitmeniz gereken yerler. Yani böyle bir yoğun bir süreç sizin için. Böyle evde çok böyle oturacağım, dinleneceğim diyemeyeceğiniz bir süreç belki ama keyifli bir süreç. Onu söylemek isterim. Bu yoğunluk sizi üzmeyecek, sıkmayacak, yormayacak. Keyif alarak işlerinizi halledeceksiniz. Gitmeniz gereken yerler varsa gideceksiniz. Misafir ağırlamanız gerekiyorsa ağırlayacaksınız. Dediğim gibi keyifli olacaksınız. Bu bir kere çok güzel. Bunun haricinde bir dedikodu <laughs> yoğunluğu da var sevgili akrepler. Çok konuşuluyorsunuz bu ara, bilginiz olsun. Artık yaptığınız işlerle ilgili olabilir, özel hayatınızla ilgili olabilir.
Bilemiyorum. Herkes kendi yaşam şekline göre şu anda neden <laughs> konuşulduğunu tahmin ediyordur elbette. Hakikaten çok konuşuluyorsunuz. Milletin ağzındasınız, dilindesiniz. Ama hani böyle kötü bir konuşmadan da bahsetmiyorum. Yani iftira gibi bir durumdan bahsetmiyorum. Sadece çok konuşuluyorsunuz. Gündemdesiniz. Yani insanların gündemindesiniz bir şekilde. Böyle de bir durum var sevgili Akrep Burcu. Bunun yanı sıra bakın nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum ama şimdi çok böyle özlediğiniz birisiyle ilgili çok güzel bir gelişmeye de hazır olun. Yani sizden uzak olan ya da uzak olmasa bile mesafe olarak yakın bile olsa belki uzun zamandır görmediğiniz, göremediğiniz, bir türlü denk gelemediğiniz birisiyle alakalı çok güzel bir gelişme, çok güzel bir olay, çok güzel bir haber. Artık gönlünüzden geçen kimse o olsun inşallah. Kimle ilgili böyle bir haber almak istiyorsanız o olsun inşallah. Böyle de bir durum var. Dediğim gibi mesafe olarak da sizden uzak olabilir. Yani başka bir şehirde, başka bir ülkede gibi. Ya da mesafe olarak yakın olsa bile uzun zamandır belki bir araya gelemediğiniz biridir bu. Özlediğiniz biridir. Böyle de bir durum söz konusu gibi görünüyor. Ve bakın aile içinde evliyseniz eşle, çocuklarla ya da anneyle, kardeşlerle, babayla bir anlaşmazlık yaşandıysa yakın geçmişte bununla ilgili de böyle bir toparlama, konuşma, anlaşma, uzlaşma durumu da söz konusu olacak gibi. Yani aile içinde bir kenetlenme kelimesi biraz yanlış olur burada belki ama ne diyebilirim bilmiyorum. O sorunu çözme adına birlikte mantık yürütme ve o problemi halletme durumu da söz konusu olacak gibi görünüyor Allah'ın izniyle efendim diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken yine her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda ne diyorum ben? Hep bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir ayrıntıdır sevgili akrepler. Bunu lütfen atlamayalım. Şöyle yine anlayan arkadaşlar fikir sahibi oldularsa bir de yaklaştırdım. Ben yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Bakın gerçekten sıkıntılar tez vakitte, yani Ağustos'un sonuna kadar çok çok hafifleyecek hayatınızda. Yani şu anda hali hazırda neyin sıkıntısını yapıyorsanız, neyin problemini yapıyorsanız, yani %100'ü biter diyemem. Bu biraz polyanacılık olur ama çok büyük oranda rahatlamanız söz konusu olacak bir kere. Bunu söylemek istiyorum. Sıkıntılar böyle akıp gidiyor inşallah. Fakat ve fakat Bir negatif enerjiniz de var. Akreplerde de çok çıkıyor. Hep çıkıyor. Artık aslında hemen hemen her burçta çıkıyor. Her içerikte çıkıyor ama akreplerde de çok çıkanlardansınız siz de. Yani belki de bu kadar laf, söz, dedikodu dedik ya, belki de bunun etkisi, bilmiyorum. Bir nazar enerjiniz var. Bilginiz olsun. Bu enerji maalesef ki çok da aslında böyle hafife alınacak bir enerji değil. Yani ay nazar oldum deyip geçmemek gerekiyor. Çünkü birçok işinize gücünüze blokaj koyuyor, haberiniz olsun. Yani yine böyle bazı zorluklar yaşarsınız. Yani bazı böyle saçmalıklar daha doğrusu yaşarsanız, her şey böyle yolunda giderken bazı aksiliklerle karşılaşırsanız bilin ki bu nazar enerjisi sevgili akrepler. Çünkü hane üzerinde oldukça fazla, bilginiz olsun. Hatta bu konuyla ilgili ne yapmam gerekiyor diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz. Bu arada uzun boylu birinden duyacağınız bir söz var, sizi mutlu ediyor. Bu reel anlamda da gerçekten çok uzun boylu biri de olabilir ya da sizden de uzun boylu biri olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bir şey duyacaksınız, onun ağzından bir şey duyacaksınız ve çok mutlu olacaksınız. Belki eski sevgili barışmak <laughs> istediğini söyleyecek. Belki bu kişi sizin bir yakın arkadaşınız, kendisiyle alakalı yine olumlu, hayatında olumlu bir gelişmeden bahsedecek. Ama dediğim gibi uzun boylu birisinden duyacağınız bir söz sizi mutlu edecek gibi görünüyor diyorum ve çok uzatmadan kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmiyorum. Çok net gördüğüm şeyleri yorumluyorum ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için, sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek için mini bir tarot açılımı oluşturmuştum. Kartlarınızı açmadan önce belki şu anda sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Belki benimle bu video sayesinde ilk defa karşılaştınız. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız efendim. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ve hatta abone olduktan sonra lütfen kanal bildirimlerini açın. Çünkü sık sık canlı yayınlar açmaya başladım. Canlı yayınlarda soru cevap yapıyoruz. Bunları kaçırmanızı istemiyorum sevgili akrepler. Dediğim gibi, başta da belirttiğim gibi videomu da beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Çünkü en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları. Efendim bu arada kartlarınızı açtım. Kartlar bize ne anlatıyor? Kartlar bize emek verdiğin bir şeyle ilgili bir pişmanlık yaşayabilirsin diyor bu süreçte. Yani örneğin bir arkadaşına çok emek verdin. O arkadaşın sana yanlış demeyeyim de yani hoşuna gitmeyen bir şey yapabilir ya, keşke de bu kadar emek vermeseydim, hak etmiyormuşsun diyebilirsin. Ya da işte ne bileyim İşine çok emek veriyorsundur. İşinin karşılığını, daha doğrusu o emeğin karşılığını alamadığını hissedecek olabilirsin. Yani böyle emek verdiğin bir şeyle alakalı bir hoşnutsuzluk olacak gibi duruyor. Fakat bu sizin moralinizi bozmasın, bu sizi düşürmesin. Elbette ki her emeğin karşılığı bir şekilde alınıyor. Siz de mutlaka alacaksınızdır. Ama hani bu 15-30 Ağustos arasında bu pek açıkçası mümkün görünmüyor. Ve üstelik böyle ufak tefek hayal kırıklıkları da yaşayabilirsiniz. Buna hazırlıklı olun. Ve hep söylüyorum, kime, neye, ne şekilde emek verdiğimizde de hep dikkat edelim. Çünkü hakikaten bazen boşa emek bizi üzüyor. Bu şeytan kartı sizi şimdi böyle bir düşündürtmesin, korkutmasın. Bu aslında bize burada tutkuyu anlatıyor sevgili akrepler. Geliş şekli, gelme yeri olarak. Tutkuyla yapacağınız, başlayacağınız yeni bir iş olabilir, yeni bir ilişki olabilir. Varsa hobileriniz, hobilerinizle ilgili böyle gelişebilirsiniz. Yani tutkuyla alakalı güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor hayatınızda yine ayrıca. Birinin aklı sizde. Bu süreçte bunu fark edebilirsiniz. Yani birinin sizinle ilgilendiğini, birinin sizi beğendiğini ya da böyle küs olduğunuz birisi varsa onun belki pişman olduğunu fark edecek olabilirsiniz. Kendinize güveniniz tam fakat sağlık olarak biraz dikkatli olun diyor. Bunu da söylemeye hep çekiniyorum, sağlıkla ilgili bir şey söylemeye. Çünkü ay hasta mı olacağım gibi paniklere girenler olabiliyor. Burada büyük bir hastalıktan asla bahsetmiyorum. Ama şimdi koşturmalı bir süreç dedik vesaire. Bazı hani böyle hayal kırıklıkları olabilir dedik. Bu sizin modunuzu biraz belki düşürebilir. O anlamda sağlığınıza da dikkat edin. Bir de negatif enerji var. Bakın bu da sağlığı etkileyen bir şeydir. Ufak tefek böyle sağlık problemleri yaşamanız söz konusu olabilir ama kendinize dikkat ederseniz Allah'ın izniyle zaten öyle önemli bir şey olmadığı için hiçbir şey olmaz diyorum ve burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederek bir suçilisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıklı saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın efendim.